Bu soruya da çok uzun biraz vakit ayıracaksınız gibi ama hocam bunu da sorayım çünkü çok soru var. Yusuf Ziya Gümüşel Hoca Efendi'ye 18 yıl 9 ay hapis cezası verildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani hukuk işletilmedi. Zaten hukuk şeriat hukuku olmadığı için biz mer'i hukuku efendim adalet olarak kabul edemeyiz.
Tabii. Mümkünatı yok.
Ancak Hoca Efendi'ye yani son aldığım bilgilere göre bayağı bir kanama yaşamış, alnı yarılmış, sendelemiş, düşmüş. 1.80 adam boyunda 50 kiloya düşmüş, düşerse et kalmamış, kemikle deri kalmış.
Tabii. Kemik olmuş.
Dolayısıyla yani resmen ölsün diye bekliyorlar.
Öyle.
Yani ölsün diye bekliyorlar. Büyük bir zulüm oluyor. Burnu iki yerden yarılmış, kanaması işte. O tabii damadı da aynı odada da değil. Ya adam zaten bu durumda bari bir odada bunu kaçacak halleri yok. O da ayrı bir zulüm yani. Ya yanında bir yardım eden bulunsun. O da öbür odadan ne kadar duyacak sesini. Ondan sonra kemik yaşı araştırılsın diye teklif verdiler. Yok. Şahitler var. Şahitler dinlensin. Mahkemede biz şahit dinleyemeyiz. Kemik yaşını araştıramayız. Nasıl hüküm veriyorsun böyle 18 sene, 19 sene? Şahitliğin dinlenmediği, kemik yaşının tespitinin, verilen dilekçenin işleme konmadığı hangi mahkeme olabilir ya? Böyle bir mahkeme. Hadi şeriata göre değilsiniz anladık da. Sizin kendinize göre koyduğunuz kaideler var. O kaideleri herkese işletiyorsunuz.
Eşitlik. Heh.
Yok böyle bir şey. Şahit dinleme talebi bir tarafın avukatından gelirse o onu kabul eder. Ondan sonra dinlenir. Ama o tabii hükme ne kadar taalluk eder? Hakimler o deliller muhacesine hareket eder. Şimdi yani siyasi bir davaya dönmüş. Feministlerin maalesef bunların çoğu da başörtülü. Hacca ömreye giden, Müslümanlıktan dem vuran ama bazı ayet hadisleri inkar eden, aslında dinden çıkmış, kendisi Müslüman zanneden bazı feministler var. Bunlar bazı noktalarda etkili ve etkili noktalarda da varlar. Bunların da dayatmasıyla falan Hoca Efendi ya bu zulüm deva görüldü ve devam ettiriliyor. Şimdi Yargıtay süreci var. İnşallah Yargıtay'da insaflı hakimlere rastlar da onlar bu işin yeniden mahkeme olunmasını, kemik yaşının incelenmesini, şahitlerin dinlenmesini efendim temin için tekrar hani geri gönderirler davayı da.
İnşallah.
Ama ya bu insan 2 sene imza atmış. Yani karakola her hafta.
Yani evvelce hapse atılmadan evvel. 2 sene kaçmaya teşebbüs etmemiş, şunu yapmamış, bunu yapmamış. Bir şekilde her hafta gelmiş, imzasını atmış. Bunun bir kaçma tehlikesi yok. Karar kesinleşmemiş. Çünkü Yargıtay süreci var. Zaten karar yeni alındı. Bu kadar zamandır kaçma tehlikesi bulunmayan hasta, devamlı şeye, mesela geçen son gittiği hastanede doktor demiş ki bu şekil bu yaşayamaz. Yani zahiri sebepler bakımından yaşayamaz demiş. Yani bu şekilde bir zaman sonra herkes ecel gelince ölecek de bu göz göre göre yani ölüme mahkum edildi şu anda. Allah bunun hesabını bu işe alet olanlara, arkasında duranlara, destek olanlara Allah bunun hesabını sorar. Yani çok acı, içler acısı ve çok üzücü bir şey. Biz ne yapalım? Yani şeye dönmesin bu ya, Yassıada'daki hakimlerin merhum Adnan Menderes'e dediği gibi seni buraya tıkan irade senin idamını istiyor.
Menderes yaptıkları gibi.
Yani şimdi burada ne dolap döndü? Bu kadar zahiri, maddi gerçeği ifade eden şahitler ve kemik yaşı bir rapor çıkacak hoş. Yani bu rapor, o rapora razıyız diyecek aile veya kendisi. Bunlara tevessül bile edilemiyor. Yani dinleyelim şahidi veyahut da bunu işleme koyalım. Onu bile yapabilen yok. Çünkü neden? Herkes diyorlar ki bu beni aşar. O diyor beni aşar, o diyor beni aşar. Ya arkadaş, burada bir kendinize göre bir şeffaf bir mahkeme niye yürütmüyorsunuz? Veyahut da kendi kurallarınızı kendiniz niye çiğniyorsunuz? Kendi koyduğunuz kaidelere kendiniz uysanız zaten hakikat çoktan meydana çıkmış olacaktı. Yani bu niye seni aşıyor arkadaş? Ama bunun bir de ahireti var.
Dediğiniz gibi bir zulüm
Bu zulmün ya, bu zulümle abad olunmaz ki onu. Bir de bereket kaçıyor. Ondan sonra Allah Teala'nın gazabı celb oluyor, laneti geliyor, adaletsiz kararlar, adaletsiz hükümler, şeriata uymayan hükümler. Ya ve lem yahkum bima enzelallah. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler. Burada Allah'ın indirdiği Kur'an'a göre verilecek bir hükümde bu adam bu şu anda içeride durmasına hangi Kur'an, hangi hadis fetva verir?
hiçbir tanesi.
Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Kemik yaşı 17 falan, kemik yaşı şusu busu hepsi sabit ya. Nerede uyduruyorsunuz 6 yaşı ya? Onun için ama yok. Kız 6 kere ifade değişmiş. 6 kere ifade değişmiş. Babası bunun yüzünden ölüme mahkum edildi. 6 kere ifade değiştirmiş. Şu anda o da belki de 30 yaşına yakın yaşı yani.
Tabii.
Bilmiyorum tam yaşını. Şimdi zaten kaçalı kaç sene olmuş.
Bir ifadesinde ne diyor? Ya beni çok daralttılar. Ondan sonra hep ifade ifade. Ne diyorlarsa he dedim. Bir tane ifadesi böyle ya. Ne diyorlarsa he dedim. Tamam, böyle bir şaibeli durumda karşı tarafta şahitlerimiz var, dinleyebilir misiniz diyor. Yok, şahitleri dinleyemeyiz. Ya şahitlerin dinlenmediği mahkeme mi olur ya? Biz de bu kadar mahkeme olduk ya. Ne olursa olsun aleyhimize de olan hakimlere, FETÖ'cülere de düşünüyorum. Ama tabii formalite icabı da olsa bir şahit dinleniyor. Bu büyük bir bela getirdi zaten. Daha da getirir. Bu zulümden mutlaka bir an önce dönülmeli. Kemik yaşı tespitine müracaat kabul edilmeli. Şahitlerin dinlenmesi gerek. Yargıtay'da inşallah buna. Hoca Efendi'yi kaybetmeden evvel, sağlığını, melekelerini kaybetmeden evvel, bir an evvel Allah da yardım etsin.
İnşallah. Amin. Mevla hak ettiği hürriyet nasip etsin.
Ve bir an önce de bu iş yani hak meydana çıksın, Rabbim çıkarsın da birilerine de vesile eylesin.
Amin. Amin.
Amin. Şimdi ona vesile olan kazandı.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.